nos falta trabajar, nos falta tiempo con ellos e, y creo que, que es una victoria muy importante porque porque después de cuatro partidos sin ganar necesitábamos esa esa confianza que te da el ganar para seguir trabajando. Zorlu bir mücadele olacağını biliyorduk çünkü rakip buraya hocanın değişimiyle farklı bir enerjiyle geldi e, yeni oyuncular aldılar. Bunu da zaten sahada hemen gördük. Zaten bu konuşmayı maçtan önce de yapmıştık. E, maça iyi başladık. E, topu kontrol ettik. Klasik futbolumuzu oynadık. E, i̇kinci yarıda golü bulduk. Bu galibiyet bizim için önemliydi. E, ligin ilk maçında kazandığımız maçın ardından bugünkü galibiyet bizi haftaya daha özgüvenli, daha e, motive bir şekilde götürecek diyebilirim.

savunuyoruz yüksek bir şekilde. Yeri geliyor adam adama baskı yapıyoruz. Tabi bu tarz durumlarda arkaya atılan toplarda ee, sorun yaşatıyor. Bir problem mi? Biz problem olarak görmüyoruz. Bu bizim oyunumuzun bir parçası. Biz bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ee, evet. Antes de acabar, felicitar a la afición de Caragullo por, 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 por su con nuestro equipo Bugün sahada oynanan futbolun güzelliğinin ötesinde maç sonunda Ankara Gücü taraftarının hem kendi takımını hem bizim takımımızı alkışlaması maçın sonunda tüylerimizi diken diken eden pozitif bir davranıştı. Onlara da sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel böyle tribünlerin dolu olması. Gerek bizim taraftarımızın, gerek onların taraftarının takımlarını destek vermesi ve görsel bir şölen oluşturması ıı, takdire şayan. akşamlar.